Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. PostgreSQL serimizin 29. dersini gerçekleştireceğiz. Bu dersimizde full join'den bahsedeceğim arkadaşlar. Full join şunu yapıyor. Left join'de sol tarafta var, sağ tarafta yoksa sağ taraftaki değerlere null ataması gerçekleştir. Right join'de de tam tersi. Sağda var, solda yoksa soldaki değerlere null ataması gerçekleştir. Full join'de de her ikisini, yani iki tabloda bulunan bütün değerleri çek. Daha sonra birinde olup diğerinde olmayan alanlar için null ata. Yani bu null solda da olabilir, sağda da olabilir. Örneğin sol tarafındaki tabloda bir değer var, sağda yok. Orada sağdakileri ata. Sağda var, solda yok. Orada da soldakileri ata. Şimdi bu kez her zaman çalıştığımız tablo olan şeyde, üniversitede çalışmayacağım. Şeyde daha önce oluşturmuş olduğum meslek ve müşteri tablolarımın yer aldığı. Bunu daha önce kullanmıştık sizlerle. Ürün veri tabanında çalışacağım. Şimdi size alanları göstereyim. Select yıldız from meslek. Çünkü orada ilişki olduğu için istediğim sonucu yakalayamıyorum. Bakın 5 tane meslek var. Gördüğünüz gibi öğretmen, doktor, mühendis, müzisyen, aşçı şeklinde. Bir de müşteriyi göstereyim. F5'e bastım. Bakın müşterilerde de şöyle order by ID diyelim. F5'e bastım. Müşterilerde de 10 tane müşterim var. Her müşterimin gördüğünüz gibi bir mesleği var. Yalnız bu meslekler içerisinde benim 1, 2, 3, 4, 5 numaralı mesleğim vardı. 6 numaralı meslek yoktu. Baran isimli müşterimin de meslek numarası 6. Yani meslek tablosunda olmayan bir değer. Bunu özellikle kullandım ki full join'in yapısını daha net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi şöyle yapacağım. Ben şunu istiyorum. Select bana neyi getireceksin? Bir dakika, şuraları açayım. Meslek tablosundaki sütunlarıma bir bakayım. Meslek tablosundan bana sadece ad lazım. Müşteri tablosundan ne lazım? Müşteri tablosundan da ad ve soyad, bir de şehir gelebilir. Mesela select bana öncelikle müşteri tablomda bulunan, şöyle küçük yazalım. Select müşteri tablomda bulunan adı getir, virgül. Müşteri tablomda bulunan soyadı getir, virgül. Sonra şehir değerini getir, virgül. Sonra meslek tablomda bulunan adı getir. İstiyorsanız şurada müşteri nokta soyad demek zorunda değilsiniz. Ad ambiguous bir alan olduğundan dolayı, yani hem müşteri de var hem de meslekte var. Birden fazla tabloda aynı isimde olduğundan dolayı başlarına hangi tabloyu temsil ediyorsa o tablonun ismini yazdım. Şimdi bana müşterinin adını, soyadını, şehrini ve meslek bilgisini getireceksin. Diyeceğim ki full join benim bütün alanlarımı birleştir. Birleştireceğim bu alanda hangi tabloya göre birleştireceksin? Aa, bu arada bir dakika önce from demem gerekiyor. From neyle birleştireceğim bunu? Müşteri tablosu. Pardon, nereden alacak müşteri tablosu? Müşteri tablosu neyle birleşecek? Meslek tablosuyla. Peki şartım ne? Şartım şu. Müşteri tablomda bulunan meslek sütunu eşittir meslek tablomda bulunan hangi alan? ID alanı. Tamam mı? Bu şekilde olacak. Şuradan itibaren bölebilirim isterseniz. Şöyle pardon.
Çok büyüdü. Şöyle. Şimdi buradan itibaren böldüm. Geldim F5'e bastım. Bakın F5'e bastığım zaman şimdi sorgu başarılı bir şekilde gerçekleşti diyor. Burada herhangi bir sorun yok. Mesela bakın arkadaşlar. Aşçı ve müzisyene ait herhangi bir müşterim yok. Yani herhangi bir müşterimin mesleği aşçı ya da müzisyen değil. Ondan dolayı ne yaptı? Bunları null olarak getirdi. Aynı şekilde Baran'ın mesleği de 6 numaralı meslek olmasına rağmen meslek tablomda 6 numaralı değer olmadığı için bu kez de meslek tablomdaki alanı null olarak getirdi. Olmayan değerleri null ataması yapıyor. Full join'in kullanımı böyle. Bir sonraki derste cross join'de görüşmek dileğiyle.